Olabilir boşluğu ama
Yıldız başlangıcımızda biz yirmi üç adette başlıyoruz şu an. bir, iki, üç tanemiz altı, bir tanemiz beş. beş olan en zeminde ve sağ üst köşeye. Çapraz artı şeklinde. İlk iki çapraz, üstteki iki artı. Ördüğümüz çubuğu beş tane olanın, beş çubuk olanın yanına koyduk. Alttan üst, alt. Orta merkezi çok sıkı tutun, bırakmayın. Diğer elimi aldım.
Şuradan
Üst alt yaptık. Başladığımız noktaya geri döndük. Şöyle iki ucundan tutup şöyle bir sıkıyoruz. Bir düzenlemelerimizi yapıyoruz. Çubuklarımız üst üste gelmeyecek. Tekrar bir sıkma yaptık. Boşluklarımızı doldurduk.
Şundan.
Sonra yanından devam ediyoruz.
Ve
Bu sırayı üçleyeceğiz.
Ben geldi geç geldim.
Gevşek bırakmıyoruz.
Bunu aldım böyle.
Şimdi dönüşte bir püf noktası var, onu göstereceğim size.
Kalan bu. Azalmış da benimki azalmış.
Üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırayı tamamladık. Şuradan dördü gördüğümüz an hepsi üç oldu. Dördü gördüğümüz an başladığımız ipi yanına yatırıyoruz. Dönüş alıyoruz. Dönüş alıyoruz yine alttan üstten.
Şimdi koyun da bir sıra doldurma bizim
Yine sıkıca, hiç boşluk bırakmadan.
He, altını daha örmeyin diyorsun değil mi?
Burayı da üç sıra yapıyoruz.
Şeyim çok olursa aynen evet.
Ha, şu boy yeter diyor.
Artık döndürebiliriz.
Varsa koy. Yani öyle bir şeye yaramayacaksın.
Artık bu şekilde döndürerek yapabiliriz. Çünkü iskeletimizi tutturduk.
Ayağında serpile şey kenara.
Dördüncü sıraya geldik. Yani hepsini üçledik. Arkamızı önümüze çeviriyoruz. Öreceğimiz ip sağımıza geçecek çünkü. Buraya geldikten sonra yapmanız gereken püf noktası, eğer ortasını bulmadıysanız ortasını iki yandan sağdan soldan çekerek ortalıyoruz. İkiye ayırmadan. Dördüncü sıraya geldiğimizde ayırmaya başlıyoruz. İki, iki. Şu iplere çok iyi giriyoruz araya. Boşluk bırakmıyoruz. Burada yine tek çubuğumuz kalıyor. Yanına buradan bir eş alıyoruz.
Niye? Yok.
Yine tek kaldı. Yanına bir eş alıyoruz.
Ama he, orada ikinci sırayı yeni aldım.
Orayı ikiliyoruz.
Yok.
Yine tek çubuğumuz kaldı. Yanına bir eş alıyoruz.
Orası o garanti uzun olmuş. Aynen
Yanına yine bir eş alıyoruz. Şu başladığımızdaki çubuğu bu kez içe alıyoruz. Şimdi başa döndük. Bunu artık buradan kesebiliriz. Çünkü tutturduk. Bu şekilde devam edip örüp bitiriyoruz.